Ya şu kepecek ama tehlike ya.
He, niye bakmıyorlar buraya sen?
Gel Murat. Şey İbrahim gel bak İbrahim. Burayla tehlike ya bu ya. Çok tehlikeli. Her an her an. İbrahim. Adam bir var mı? Yok da insan bize oturuyor o, o oturuyor. Abi depremde gitti iki tane depremde gitti ya. Bu tehlike hazır insan. Can güvenliği yok insanların burada. Her an kepebiliyor.
Ne olmuş burasına böyle?
Depremden sonra oldu böyle bu.
Yani bu, burası işlek bir cadde.
Depremden sonra oldu. Evet. Geçiş insanın güzergahı. Şehrin merkezi İbrahim Bey görüyorsunuz. Bak. Her an, her an kepebilir, her an. Gittiğine söyledik, hiç ilgilenen yok. Buyurun.
Yani yetkililer bir an önce
Ya bunun yıkması gerek, bunun yıkılması lazım.
buraya yıkılması lazım.
Evet. Yani taşta düşürüyor. En, en ufak depremde burası keper. Sana zahmet İbrahim Bey, bunu bir zahmet bir gündem alırsanız makbule geçer.